Merkez Bankası'na iki adet yeni başkan yardımcısı atandı. Fatma Özkul ve Gazi İshak Kara. Merkez Bankası'nın aynı zamanda şu anda yönetim kurulunda görev yapan isimler başkan yardımcısı oldu. Merkez Bankası'nda zaten iki tane başkan yardımcısı var. Başkan Fatih Karahan biliyorsunuz. Başkan yardımcılarından biri de Cevdet Akçay, öteki de Hatice Karahan profesör. Merkez Bankası Cevdet Akçay'la birlikte faiz indirim patikasına adım adım gidiyor. En son Merkez Bankası geride bıraktığımız günlerde de bir faiz indirimi yaptı. Ama hala bugün Merkez Bankamızın yeterince hızlı faiz indirimi yapmadığını düşünen bir anlayış var ki iki tane başkan yardımcısı var, iki tane daha atıyorsun. Peki şöyle düşünebilir miyim? Hani bu halk arasında var da kahveden diyor ki abi herkes şef ya, hiç kızıl derili yok ya. E Merkez Bankası'nda peki kim yönetim kurulu? Bir tane kalıyor. Onu da mesela o da başkan yardımcısı. Yani bir başkan, kalanların hepsi başkan yardımcısı. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Abuk ya. Absürt bir şeyden bahsediyorum. Ha şöyle bir şey var. Cevdet Akçay'ın Nisan ayında yaş haddiyle emekliye ayrılması bekleniyor. Dolayısıyla onun yerine gelecek. Ama canım Nisan ayına kadar vakit var yani şey bir yere herhangi bir şey yetiştirmiyoruz ki. Şimdi dört tane başkan yardımcısı olan bir bankadan bahsediyoruz. Neden yaptığını söyleyeyim size Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Ekonomiyi düzeltmek istiyor. Diyor ki bu faizler istediğim hızda düşmüyor. Faizler düşmediği için ekonomi canlanmıyor. Şimdi yapılması gereken, buradan çok Sayın Cumhurbaşkanımıza, aziz ve muhterem Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Ekonomiyi yönetmek öyle çok büyük beceri gerektiren bir şey değildir. Söyleyeyim size. Şunu yapacaksınız. İki tane şey söyleyeceğim. Bir, gelir gider dengesini ayarlayacaksınız. Gelir gider dengesine işte buna biliyorsunuz cari denge diyoruz. Yani bir cebinizdeki para yapacağınız harcamayı karşılıyor mu karşılamıyor mu? Buna bakacaksınız. E bunu yapamazsanız açık verirsiniz. Yani cari dengeniz açık verirse bütçeniz de açık verir. Dış ticaretiniz de açık verir. Bir ülkenin sattığı malların miktarı, mal ve hizmetlerin miktarı, aldığı mal ve hizmetlerin miktarından fazlaysa o ülkede sorun yok. Şunu yapacaksınız. Diyeceksiniz bir dengeleyin. Ülkeye her şeyi sokmuşsunuz. İçeride üretilmesi mümkün olan her şeyi dışarıdan alıyorsunuz. Ondan sonra fark ediyorsunuz, gümrük vergileri koyuyorsunuz. Baş edemiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ekonomi yürümüyor. Yapmanız gereken bu dengeyi sağlamaktır. Bir şey daha yapmanız lazım. Bir de harcamaları kısacaksınız. Mesela Diyanet İşleri eski başkanı Ali Erbaş hac ve umreye giderken yanında yüz elli kişilik bir heyet götürdü. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı yanında yüz elli kişiyle eğer hacca gidiyorsa e, bu ülkede harcama sınırsız demektir. Harcamanın önüne geçin. Harcamayı kontrol etmeniz lazım. Bir de tabii Diyanet İşleri Başkanı böyle canı sıkılınca falan müftiye de bir tane Audi gönderin, ona da gönderin, buna da gönderin dersi olmaz. İki şey yapmanız gerekiyor Sayın Cumhurbaşkanım. Bir, ticaret dengesini ayarlayacaksınız. Az ithal edip çok fazla satacaksınız. Bir de Ali Erbaş gibi kişilerin masrafını kısacaksınız.